Herkese selam olsun. Bugün sizlere Hazreti Vahşi'nin hayat hikayesini anlatacağım. O zaman sizi hiç bekletmeden videoya geçelim. Vahşi bin Harb adıyla anılan bu sahbi, İslam tarihinin ilginç ve bir nebze de trajik simalarındandır. Rivayetlere göre Habeşistanlıdır, Kureyş'in ileri gelenlerinden Cübeyr bin Mutim'in kölesi olarak Mekke'de bulunuyordu. Hayatı, özellikle Uhud Savaşı, Hazreti Hamza'nın şehadeti ve Vahşi'nin daha sonra Müslüman oluşu ile Müseyleme'yi öldürmesi gibi olaylarla anılır. Fakat bu olayların pek çoğu rivayet düzeyindedir ve kaynaklar arasında farklı versiyonlar bulunur. Vahşi ismi, Arapçada vahşi, sert, yabani gibi anlamlara gelir. Bu adın takılması muhtemelen savaş alanında gösterdiği şiddet ya da ateşli karakterle bağlantılıdır. Ancak bu ismin gerçek adı mı, takma ad mı olduğu açık değildir. Bazı kaynaklarda Haris el-Vahşi gibi varyantlarda geçer ama bu tür ad biçimleri kesin olarak sabit değildir. Hazreti Vahşi'nin çocukluğu ya da gençliğiyle ilgili detaya dair güvenilir bilgiler yok denecek kadar azdır. Mekke'de köle olarak yaşamış olduğu rivayet edilir. Rivayete göre, Vahşi, sahibinden özgürlüğünü kazanmak için bir şart ileri sürülmüş, bu şartlardan biri de Hazreti Hamza'yı öldürmek şeklinde ifade edilmiş rivayetler vardır. Bazı versiyonlara göre, Cübeyr bin Mutim, Vahşi'ye eğer Hamza'yı öldürürsen seni azat ederim demiştir. Ayrıca Hind adlı kadın, Ebu Süfyan'ın eşi olduğu bilinir, tarafından da takılar, zinetler teklif edilerek ödüllendirilmesi vaat edilmiştir. Bu tür rivayetler, tarihi gerçeklikten ziyade, sembolik ve ahlaki mesajlar taşıyabilir, dolayısıyla bunlara tamamen mutlak düzeyde inanmak tartışmalıdır. Ancak, bu anlatılar İslam tarihinin ve sahabilerin hatırasında Vahşi'ye atfedilen özelliklerin ne olduğuna dair fikir verir. Uhud Savaşı, Hicretin üçüncü yılında veya bazı kaynaklarda dördüncü yılında Medine yakınlarında gerçekleşmiştir. Müslümanlarla Kureyş ordusu arasında cereyan eden bu savaş, İslam'ın erken dönem mücadeleleri biridir. Bu savaşta Hazreti Hamza, İslam'ın önemli kahramanlarından biri olarak öne çıkmıştır. Rivayetlere göre, Vahşi Uhud Savaşı'na müşrik safında katılmıştır. Müşrik ordusundaki köleler genelde geri hizmet işlerinde görevlendirilmişken, Vahşi özel bir hedefle görevlendirilmiştir, Hazreti Hamza'yı öldürmek. Rivayetlere göre Vahşi, bir kayanın ya da ağaç gövdesinin arkasına saklanarak Hazreti Hamza'yı gözetledi. Hazreti Hamza bir Müslüman savaşçı ile çarpışırken, o savaşçı öldürüldükten sonra Vahşi mızrağını fırlattı, mızrak Hazreti Hamza'ya isabet etti ve onu şehit ettiğine dair rivayet vardır. Bazı anlatımlarda, Vahşi Hazreti Hamza'nın göğsünden ciğerini çıkarıp Mekke'ye götürdüğü de belirtilir. Hind'in bu ciğer parçalarıyla takılar yaptığı gibi bir rivayet de vardır.
Rivayetler arasında farklar vardır, bazıları Vahşi'nin birkaç mızrak attığını söyler, bazıları bir tek isabetli mızrak ile işin tamamlandığını belirtir, bazıları da olayın bu kadar dramatik şekilde anlatılmasının sembolik yönlerine dikkat çeker. Uhud Savaşı'nın sonucunda Müslümanlar bir zafer kazanamamış, stratejik hatalar ve savaş alanındaki kargaşa nedeniyle geri çekilme gerçekleşmiştir. Hazreti Hamza'nın ölümü bu savaşta duygusal etkisi yüksek olaylardan biri olmuştur. Hazreti Hamza'nın şehadeti, Peygamber Efendi'yi derinden etkilemiş, Uhud günü onun için çok acılı bir gün haline gelmiştir. Rivayetlerde, Peygamber, Siyav'ı, "Ey Hamza" diye seslendiği, gözyaşı döktüğü anlatılır. Bazı rivayetlere göre, Müslümanlar, Vahşi'ye niçin beddua etmiyorsun, diye peygambere sorduklarında, infiale kapılmadan şöyle yanıt verdiği söylenir. Miraç'ta Hamza ile Vahşi'yi kol kola, birlikte cennete girerken gördüm. Bu rivayet, affediciliği, merhameti ve ilahi kader yorumlarını yüceltmek için kullanılır. Ancak bu tür rivayetlerin senetleri, nakledildiği kaynak zincirleri tartışmalıdır ve herkes tarafından kabul edilmiş değildir. Hicretin sekizinci yılında Müslümanlar Mekke'yi fethettiler. Bu fetih sırasında birçok kişiyiz İslam'ı kabul ederken, bazıları kaçmak, direnmek ya da gizlenmek yolunu seçti. Rivayetlere göre Vahşi de Mekke'nin fethi sırasında kaçtı. Bazı kaynaklar, onun Tif'e gittiğini anlatır. Tif halkı daha sonra bir heyet göndererek İslam'ı kabul etme niyetindeydi. Bu heyete Vahşi'nin de dahil edildiği, onun da Medine'ye giderek İslam'ı kabul edeceği rivayet edilir. Rivayetlere göre, Vahşi, İslam'ı kabul etmek için Peygamber Efendinin huzuruna çıkar. Rivayete göre şöyle bir diyalog geçer. Peygamber Efendimiz, sen Vahşi misin? Vahşi, evet. Peygamber, Hamza'yı sen mi öldürdün? Vahşi işini ayrıntılarıyla anlatır. Peygamber, Siyav'ı, buyur, şuraya otur, der ama ekler, ey Vahşi, sen benim gözüme görünme. Bazı rivayetlerde, peygamberin bu sözünün sebebi, her defasında Vahşi'yi görünce Hazreti Hamza'yı anacağı ve bunun onu üzebileceği düşüncesidir. Vahşi, bu isteğe saygı göstererek peygamberin huzuruna tekrar çıkmamaya karar vermiştir. Bazı rivayetlerde, Cebrail, aleyhisselam vasıtasıyla Allah'ın peygambere şöyle buyurduğu anlatılır. Ya Resulullah, bütün ömrünü puta tapmakla, kullarımı bana düşman olmaya uğraşmakla geçiren bir kafir bile bir kelime ile tevhid, Allah'tan başka ilah olmadığına şehadet getirirse, ben onu affederim. Sen, Hamza'yı öldürdü diye Vahşi'nin niçin affetmiyorsun? O pişman oldu, İslam'a geldi. Böylece Vahşi affa mazhar olur, resmi olarak Müslüman olur.
Rivayetlere göre Vahşi'nin, bu olaydan sonra Medine'de çok utangül bir halde, başı öne eğik yaşadığı, peygamberin huzuruna tekrar çıkmadığı anlatılır. Bu dönüş, İslam literatüründe teveddül, günahkarın dönüşü kavramının canlı bir örneği olarak görülür, büyük bir suç işlemiş birinin samimiyetle tövbe ederek iman etmesi hali. Hazreti Peygamber'in siyavı vefatından sonraki dönemde, özellikle haricilik, İran sınırlarında isyanlar ve sahte peygamber iddiaları yükselmişti. Bunlardan en meşhuru, Müseyleme el-Kezzab adlı kişiydi. Müseyleme, kendisini peygamber ilan et. etmiş, Yemen bölgesinde büyük etki kazanmıştı. Rivayetlere göre Vahşi, Müseyleme ile yapılan savaşta, Hazreti Hamza'yı öldürdüğü mızrağı kullanarak Müseyleme'yi öldürmüştür. Bu olay, Vahşi'nin hayatındaki dramatik dönüşlerden biridir. Bir zamanlar Hazreti Hamza'nın katili olarak bilinen kişi, bu kez İslam'a karşı çıkan bir yalancı peygamberi öldürerek Müslümanlara büyük bir hizmette bulunmuştur. Bazı rivayetlerde, Vahşi bu olayı şöyle dile getirir: Cahiliye devrinde insanların en hayırlısını, Hazreti Hamza'yı öldürdüm, Müslüman olduktan sonra insanların en kötüsünü, Müseyleme'yi öldürdüm. Bu söylem sembolik olarak güçlü bir mesaj taşır, geçmiş günahların inançla birlikte dönüşümünün, kimliği yeniden inşa etmenin önemine dikkat çekmek için kullanılır. Bazı kaynaklar, Vahşi'nin Yermük Savaşı'na ve Roma topraklarına karşı yapılan mücadelelere katıldığını bildirir. Rivayetlere göre Rumlara karşı da kahramanca mücadelelerde yer aldığı ifade edilir. Özellikle Humus'ta yerleştiği, burada yaşadığı ve burada vefat ettiği rivayet edilir. Bazı kaynaklar, Hazreti Osman döneminde şarap komasından öldüğünü ileri sürer. Fakat bu iddia, sağlam kaynaklarla desteklenmiş değildir ve birçok alim bu tür rivayetleri dikkatle değerlendirilmesi gereken zayıf rivayetler olarak kabul eder. Bazı rivayetlerde, Hazreti Ömer döneminde Vahşi'ye verilen maaşın önce bin dirhem olduğu, daha sonra fısk, kötü davranışlar nedeniyle üç yüz dirheme indirildiği anlatılır. Bu tür rivayetler, Vahşi'nin İslam toplumunda tam olarak itibar kazanamadığını gösteren anlatılar olarak değerlendirilir. Ama yine belirtmek gerekir, bu tür rivayetler arasında karşılıklı çelişkiler, kaynaklar arası tutarsızlıklar vardır, bazıları uydurma ya da meşhur halk söylemi niteliği taşıyabilir. Hazreti Vahşi'nin hayatı, İslam kültüründe pek çok derin anlam taşır. Birinci Tövbe ve Merhamet. Vahşi'nin İslam'a girip affa kavuşması, büyük bir günah işlemiş birinin bile samimi dönmesi halinde bağışlanabileceğine dair örnek olarak görülür. İkinci ikili karakter, katil ve kahraman. Hayatının bir kısmında Hazreti Hamza'yı katletmiş biri, sonradan Müslüman olup Müseyleme'yi öldürmüş biri olarak değerlendirilir.
İnsanın değişme kapasitesini, kader ve irade ekseninde dramatik biçimde göstermesi açısından dikkat çeker. Üçüncü rivayetlerin rolü. Vahşi'nin hayatı hakkındaki rivayetler, birçok İslami eser, hadis kitapları, sahabe biyografileri içinde zikredilir ama bunların sağlamlığı farklı ilimler arasında tartışmalıdır. Bazı rivayetler desteklenirken bazıları zayıf sayılır. Bu durum bizim için bir hatırlatmadır, tarihi kişiliklerin yaşamlarını anlatırken rivayetlerin eleştirel değerlendirilmesi önemlidir. Dördüncü sembol ve ilahi adalet. Bazı rivayetler, Vahşi ile Hazreti Hamza'yı birlikte cennette görmek gibi imgelerle anlatılır. İlahi adaletin ve takdirin sınırlarının insan aklıyla kavranamayacağına dair inanç boyutunu öne çıkarır. Beşinci toplumsal kabul meselesi. Vahşi'nin peygamber huzuruna çıkamaması, toplum içindeki bazılarının ona mesafeli yaklaşımı gibi anlatılar, büyük bir suç işlemiş biriyle toplumun nasıl ilişki kuracağına dair tartışmaları da yansıtır. İzlediğiniz için teşekkürler. Eğer beğendiyseniz like atıp abone olabilirsiniz. Görüşmek üzere.